Merhaba sevgili yaylar, hoş geldiniz arkadaşlar. Umarım afiyettesinizdir. Ee, bakalım şu anki bilinciniz, kalbiniz, ruhunuz ne durumda, neler yapmışız ve e, daha sağlıklı bir bakış açısına geçebilmek için, hayatımızı daha huzurlu bir şekilde e, yürütebilmek için neler yapmamız gerekiyormuş. Kartlarımızın vesilesiyle Allah'ımın da izniyle size aktarmaya çalışacağım arkadaşlar. Bilinç dönüşürse, ruha geçersek, hakikat yoluna gelirsek birçok güzellik bize açılacaktır arkadaşlar. Biz değişirsek her şey dönüşür. Tamam. Evet. Başlıyorum kıymetli yaylar. Bakalım şu anda ne durumdasınız? Kılıçası, ruh çok güzel. Zaten birçok yay arkadaşım hali hazırda iç sesine kulak vermeye başladı. Yaylar çok güzelsiniz. Ama kendi kendinize tahammül edebilirseniz daha güzel olacak arkadaşlar. Tövbe. Bak. Tam dedim, üzerine kart çıktı. Ve taahhüt. Oo. Oo. Ve yeniden başlangıç verdi Rumi kartı. Hmm, arkadaşlar, kıymetli yaylar, ne yapıyorsunuz yaylar? <clears throat> Evet, taahhüt. Arkadaşlar, e, sözleşmeniz, yani sözleşmesi olanlar var. E, burada nişanlılığını bitirmek isteyen, evliliğini bitirmek isteyen e, ya da şu anki hayatında işini bitirmek isteyen, neyle ilgili bir sözleşmeniz varsa şu an kolektifte e, bununla alakalı bir bitiş yaşamak isteyen yay burcu arkadaşlarım var. Sözleşme kartınız aşağı düştü arkadaşlar. O yüzden biraz bekleteceğim. Tamam mı? Hemen geliyorum. Evet, düşen kartımız bu arkadaşlar. Olaylarda taahhüt. Evet. Tövbe kartı ile birlikte geldi. Gördük mü? Şimdi bunların hepsi mesajdır arkadaşlar. Tamam mı? Birçok şey bize mesajdır. Başınızdan bir soru sordunuz mesela, etrafınıza bakın. Bunlar çok önemlidir. Mesajlar geliyor size sürekli Allah'tan. Yeter ki siz görüp anlayabilmeyi niyet edin, tamam mı? Evet, birçok yay burcu arkadaşı. Şimdi hepsi yıkılacak burada. Neyse hiç girmeyeyim. Kılıç asım var benim burada. Tamam mı? Allah tarafından <clears throat> verilmiş bir zafer. Zorlu bir zaferdir. Tamam mı?
Ruh kartıyla birlikte geldi. Şimdiye kadar her nerede, her ne konuda emek verdiyse Yay burcu arkadaşım, tamam mı? Bu konuyla alakalı bir zafer, hatta beklenmedik sevinçle birlikte geldi. Ruhuyla alakalı, ruhunu kazanıyorsun ya da ruhunu kazandın Yay burcu. Şu anki haliniz arkadaşlar, birçok yorum çıkacak burada, dağıldı çünkü. Birçok arkadaşım adaletin yerine gelmesini istiyor. Tamam mı? Çok emek vermiş. Ee, birçok arkadaşım zafer kazanmak istiyor. Artık hani e, yaptığı şeyler konusunda, verdiği emekler konusunda. Ee, birçok arkadaşımın hayatında da muazzam bir dönüm noktası söz konusu. Keskin bir karar vermiş. Birçok yay burcu arkadaşım ya boşandı, ya sevgilisinden ayrıldı ya da ayrılmayı düşünüyor arkadaşlar. Bakın. <clears throat> Sözleşmesinden, taahhütten tövbelere gelmiş. Burada. Sanki ya da bakın e, diyor ki bu konuyla alakalı, bu sözleşmeyle alakalı tövbeye gelmiş. Bu ilişkiyi ya da bu işte iş durumu da olur arkadaşlar. Şu an hayatındaki durum her neyse. Bununla alakalı beklenmedik sevinç haberin var. Yani bitirmek istiyorsun bir şeyi, tamam mı? Çünkü tövbeye gelmişsin burada. Bitirmek istediği şey konusunda bir fırsat bekleyen arkadaşlarımın beklenmedik sevinci olmuş gibi gözüküyor burada. Ee, ve Rumi kartı da aptal ol ki ruhun huzur bulsun. Yani şimdi şundan bahseder, kalbin huzur bulsun. Ee, ruha dönmeniz gerekiyor. Çünkü siz e, sevgili yaylar, görünen yani sözleşme, görünenle hareket etmiş birçok yay burcu arkadaşlarım. Tamam mı? Birçok yay burcu görünenle hareket ettiği için şu anda tövbeye gelmiş. Mantıklı seçimler yaptığınız için de olabilir arkadaşlar. Ee, ve bazı yay burcu arkadaşlarım da bir konuda dediğim gibi çok güzel bir zaferi söz konusu. Beklenmedik bir zafer almış. Çok da güzel bir zafer almış. Bu onun ruhunu doyurmuş. Tamam mı? Eski haline tövbe etmiş. Tamam, yeni haline geçiş yapmış. Bu da diğer versiyon arkadaşlar. Yaylar tövbeye geliyorsunuz. Gelmişsiniz yani. Çünkü ilahi sistem, Rabbim ee, kılıçla birlikte keskin de olsa o e, olayı hayatınızda mensup kılmış gibi gözüküyor. Çünkü yeniden başlamanız gerekiyor arkadaşlar. Tövbe edilmiş geçmişe ya da her şeye, daha önce yaptıklarına e, bir tövbeye gelen e, yay burcu arkadaşlarım var. Arkadaşlar gelmelisiniz de zaten. Daha önce vermiş olduğunuz kararlar sizin canınızı acıttıysa, tamam mı? Artık ruhunuza geçmeniz gerektiğini söyler. Bakın şurada ruh kartım var.
Ruh kartım var. Tamam mı? Bu da aptal ol ki kalbin huzur bulsun. Yani aptal ruhuna geçmen lazım. Çünkü sana muazzam hisler gönderiyoruz, bilgiler gönderiyoruz. Artık oynamayı bırak dedi. Oynamalar senin masken sadece. Tamam mı? Evet yaylar, muazzam bir dönüşüm, muazzam bir bitiş söz konusu. Artık her neyse. Eski davranış şekillerine de olabilir. Bakın arkadaşlar, siz biliyorsunuz neye bir son verdiğinizi. Tövbeye gelmişsin çünkü burada. Beklenmedik bir sevinçle sanki senin yüzüne gülmüşler. Tamam ama muazzam bir acı çekmişsin bu dönüşümle alakalı. Ama bunu çekmen gerekiyormuş. Çünkü bu adalet kılıcı Rabbinden gelen bu güzellik olmasaydı eğer sen tövbeye gelmeyecekmişsin gibi gözüküyor burada. <clears throat> Yani e, sana çok güzel bir kapı açılmış. Bunun kıymetini bil diyorlar. Bakalım neler yapman gerekiyormuş. Terk etmen gerekiyor. Bak, şu anki kolektifteki yay burcu arkadaşlarım. Daha önce mantığına güvenip dua etmen gerekiyor. Mantığına güvenip bir karar verip daha sonra buna pişman olan yaylar çıktı özellikle. Mutluluk için dua et, terk etmen gerekiyor. Değer kapısı, buna değdiğini düşün. Ve eğlence çok güzel çıktı arkadaşlar yaylar. Ama sen kendi kendini bıçaklıyorsun dedi. Bak şimdi. Ne yapman gerekiyormuş biliyor musun? Karşı kıyıya geçmen lazım. Artık eski seni bırakman gerekiyor. Ya da şu an hali hazırda neye diretiyorsan aslında bitmesi gerektiğini, içinin hiç almadığını. Bak yay burcu kardeşim, bunu sen biliyorsun. Yüreğin neyi almıyorsa onu terk etmen gerektiğini söylüyor. Allah'a sığınıp, Allah'a dua edip burayı artık bırakman gerekiyor. Tamam mı? Çünkü mutsuz oluyorsun. Gerçekten mutsuz oluyorsun. Tövbelere gelmişsin, için acıyor. Onu söyler, karşı diyara geç, dua et, mutluluk için dediler sana. Çok güzel çıktı kartların ya. Dua et mutluluk için, değer olduğunu düşün. Kendinin değerini fark et. Enerjini eğlence enerjine geçir ama gerçekten eğlence enerjine geçir. Dışarıdan eğleniyormuş gibi gözükme kıymetli yay. İçeriden gerçekten eğlen. Çünkü sen buna değersin dediler. Lütfen kendi değerini fark et, kendi değerini bil. Özellikle ikili ilişkilerde aşk verdi arkadaşlar burada. Neyi terk etmen gerekiyorsa bakın. Hali hazırda şu an e, birbirini seven çift arkadaşlarım varsa da yaylarda, tamam mı? Belki de bir davranış şeklini terk etmen gerekiyor. Tövbeye neye geldiysen tövbeye bir daha yapmayacağım. Pişmanlığı, tamam mı? O davranış şeklini bırakman lazım, tamam mı? Çünkü sen mutlu olmayı hak ediyorsun bak.
Enerjini gerçekten değer enerjisine, mutlu olma enerjine geçirmen, dua etmen lazım. Çünkü çoğu yay burcu arkadaşım pişmanlıklarından, içerideki keşke bunu yapsaydım ya da yapmasaydım düşüncesinden e, kendi enerjilerini mahvetmiş arkadaşlar. Tükenmek üzeresiniz kıymetli yoldaşlar. Yani şeye bağlamışsınız, otomatiğe bağlamışsınız, ruh yok. Birçok yay arkadaşımda ruh yok ama hali hazırda yapan arkadaşlarım, dönüşmüş arkadaşlarım var burada. Eski davranış şekilleri de bırakması gereken her neyse bunları bırakıp belki kafandaki kuruntu ve düşünceleri bırakmışsındır, güzelleştirmişsindir ya da yapman gerekir. Bu da kıymetli. Dedi ki Rumi kartı, sen fedakar olanı bıçaklayan kendini bıçaklıyorsun, kendine diyorsun, mahvettin kendini dedi. Yaylar. Şu kartı da bu arada şöyle göstereyim. Görünüyor mu? Bakın burada bir derviş vardır ve dervişi bıçaklamaya çalışırlar. Tamam mı? Ama derviş bıçaklanmaz arkadaşlar. Bahsettiği şey olur. Tamam. Kişi kendini, yani dervişi bıçaklamaya çalışırken dervişe her bıçak darbesi attıkları zaman kim nereye darbe attıysa o delik kendisinde açılır. Yani ne edersen kendine diyorsun kıymetli yay burcu. Neyi bırakıp karşı tarafa geçmek istiyorsan, mutlu olmak istiyorsun sen ya. Özellikle aşk ilişkisinde. Aşka, yani sevda konusunda yaylar. Valla yay dediğim gibi birçok şey geçmiş. Birçok şey üst üste geliyor olabilir. İşidir, ailesidir, şudur. Ama aşk konusu özellikle mutluluk konusu, çünkü kartta burada kavuşma var. Tamam mı? Dediğim gibi terk etmen gereken bir davranış şekli olabilir. Birçok arkadaşım boşanmış olabilir ya da boşanma eşiğinde olabilir ya da boşanması gerekiyorken boşanamıyor olabilir. Birçok arkadaşım nişanlıdır, işte tekrar aynı şeyler arkadaşlar. Bırakması gerekiyordur ya da bırakamıyordur. Ama hissi olarak oraya ait hissetmiyordur. Dediğim gibi mantıken aldığınız bazı kararlar, tamam mı? Ee, sizi tövbeye götürmüş, götürmediyse de götürür, bunu söyleyeyim. E, çünkü ruhunuzu dinlemeyi reddetmişsiniz arkadaşlar. Halbuki Yüce Mevlam der ki sen de benim için kıymetlisin, sen değerlisin dedi. Sen sorumlulukları alıyorsun mantıken ama kendine ediyorsun. Bak sen fedakar olanı bıçaklayan kendini bıçaklıyorsun dedi. Yay burcu, kendini düşünmüyorsun. Aslında kendini düşünüyormuş gibi gözüküyorsun ama kendini resmen feda ediyorsun.
Kendini harcıyorsun dedi. Arkadaşlar bırakmanız gereken şeyler var. Dediğim gibi bir davranış şekli de olabilir. Eskinin yerine gelmesi. Ee, artık siz bileceksiniz ne yaşadığınızı. Devam ediyorum. Bak aile konusuyla alakalıymış. Özellikle aile. Dediğim gibi ilişkiler, yuva, aile, iş de olabilir ama çok nadir iş. Genelde aşk ve aile konusunda aile ve zıtlıklar kartıyla birlikte geldi. Arzu etmek. Tabii mutlu aile istiyor ya. Mutlu aile istiyor yay burcu. Endişe etmek. Çok endişelisin. Enerji bırakmak enerjisine geçmek zorundasın. Kıymetli yay burcu. Çünkü kalbin bırakman lazım, öldürmen lazım o durumu. Bak kalbin savaşıyor ve çok pişman, çok karanlık, çok üzgünsün. Şu an bu kolektifte kim varsa arkadaşlar, Yay burcunun yüreği dağlanmış arkadaşlar. Özellikle aşk, aile konusunda. Gerçekten mutlu olmak istiyor aile konusunda ama muazzam zıtlıklar yaşanıyor. Kendi içinde kendi çelişiyor çünkü yay burcu. Bir akıl konuşuyor, bir kalp konuşuyor. Bir akıl konuşuyor, bir kalp konuşuyor. Tamam mı? Halbuki arzu ediyor. Arzuları kendi zıtlığının içerisinde yok olmuş gitmiş. Bak çok endişelisin aile konusunda ya da yeni aile kuracak olan arkadaşlarım varsa ya da sevgili olan arkadaşlarım varsa ya da şu an hali hazırda aile olan arkadaşlarım varsa, eşiyle çok tartışıyorlarsa, tamam mı? Mutlu aile kurmak istiyorlar. Mutlu ve huzurlu olmak istiyorlar ama ee, çok endişeliler. Dedi ki bu durumu bir an önce bırakman gerekiyor. Bunlar senin bağımlılıkların dedi. Senin doğru olduğunu. Bir de e, şimdi ateş elementinden kaynaklı yay burcu ateş elementisin. Özellikle Jüpiter'den geliyorsun. Her şeyin en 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 güzeli olsun istersin. O yüzden hayatında iki seçenek olur. Tamam mı? Birisi kafandadır, birisi kalbinde, ruhundadır. Tamam mı? Bunun ikisinin arasında kaldığını söylüyor. Bir kere öncelikle bu ikiliyi bırakman gerekir. Çok endişelisin. Yay. Yaylar bırakması gereken yeri bırakması gerekiyor. Bırakması gereken tavrı, düşünceyi bırakması gerekiyor. Arkadaşlar bir yer seçtiyseniz e, ve ruhunuz orada acı çekiyorsa e, o seçtiğiniz, ya kendini ikna etmeye çalışan yay burcu arkadaşlarım da var. Hali hazırda olduğu yerden memnun olmayıp kendini ikna eden, kandırmaya çalışan arkadaşlarım var. Yani şöyle kendinizi feda ediyorsunuz. Mesela karşıdaki insan size çok iyi davranmıştır ama başka bir yere gitmeniz gerekiyordur ya da sadece kendinize gitmeniz gerekiyordur önce ilişkiler konusunda. Arkadaşlar kendinizi bulmadan, kendinizi keşfetmeden Ruhunuzdan emin olmadan gideceğiniz yönden bir ilişkiye başlamanız size büyük bir sıkıntı verebilir. Tamam mı? Ne istediğini bilmemek size büyük bir sıkıntı verebilir. Ve istediğiniz şeyi yaptıysanız mesela başka yerde, tamam mı? Ve orada mutsuz olduysanız, hala orada kalıyorsanız eğer, bu size yine sıkıntı verir. İkisi de tezat çünkü. Kendinle çelişiyorsun. Yüreğin pare pare olmuş yay burcu. Bırakman gerekiyor kıymetli yoldaşım. Yani çok net geldi. Kendi kendini bıçaklayan sensin. Hiç kimseye e, sayıp sövme dedi. Çok net söyledi Rumi. Çok net söyledi arkadaşlar. Çünkü özgür değilsin. E, verdiğin kararlarda bile özgür değilsin. Özgür kalman gerekiyor kararlarında. Kalamıyorum diyen yay burcu arkadaşlarım, kendinle savaşını barışa döndürememiş demektir. Tamam mı kıymetli yoldaşlarım? Eğlence enerjisine geçmen lazım. Tükenmek üzeresin kıymetli yay. Bir an önce bırakman lazım. Dışarıya oynuyorsun. Dışarıya oynamaktan ziyade kendine de oynuyorsun. Asıl kendine oynuyorsun. Bak çok mutlu olmak istiyorsun. Çünkü bunu hak ettiğini düşünüyorsun. Sonra bir an düşüyor enerjin. Benim hayatımda böyle demek ki diyorsun. Tökezliyorsun orada. Dışarıda dolaşıyorsun, eğleniyorsun ya da konuşuyorsun, konuşuyorsun. İçeride muazzam bir acı. Her sabah bir acıyla uyanan, şu an birinci grup arkadaşlar muazzam bir acıyla uyanan, içinde koca bir uhdeyle uyanan yay burcu arkadaşlarım var. Kendini bıçaklayan yaylar bunlar. İkincisi, ikinci grupta endişeyle, endişe enerjisiyle dolaşıyor sürekli. Hali hazırda ilişkisi olan arkadaşlarım da ya da şu anki durumun her neyse endişeyle uyanıyor. Kalpte tezatlık var. Ah, sevgili yaylar. Valla e, size çok net söylediler. Bu durumu bırakman gerekiyor. Kendine değer vermen, vermen lazım. Ruhuna geçmen, dua etmen lazım. Mutluluğun için. E, hakikat yolunu bulabilmen için. Çünkü ruhunu dinlersen kendin için en doğru kararı alabilmeyi niyaz et Yüce Mevlam'dan. Arkadaşlar dua edin lütfen. Dua edin. Çünkü muazzam bir gurur, inat da var burada. Yani ateş elementinden kaynaklı yaylarda muazzam bir gurur ve inat söz konusu ee, ve korku söz konusu. Bak endişeli, endişe, korku söz konusu muazzam. Çünkü e, güzel davranışlar, güzel bir hayat yaşanmak istiyor. E, kendi verebileceği fedakarlıkları biliyor ama her şeyiyle birlikte kendini adayabileceğini biliyor. Buna değecek bir taraf ya da bir olay olmasını istiyor karşı tarafta. Bunda hani karşı taraftan böyle bir şey de göremediyse yay burcu direkt içine kapanıyor, başka yolu tercih ediyor. İşte mantık yolunu tercih ediyor. Nereye tercih ediyorsanız siz biliyorsunuz arkadaşlar. Lakin bu size muazzam büyük bir acı veriyor. Hayır dedi, yapmanız gereken şey iki tarafı da bırakacaksın. Önce kendine bakman lazım. Seni nerede ne mutlu edecek? Her şeyi olması gerektiği gibi kabul etmen gerekiyor. Kıymetli yay. Bak, zıtlıklar kartıdır. Karanlık da aydınlık da birdir. Sen ikisini ayrı ayrı kademelerde değerlendirirsen bu çelişki içerisine düşersin ve dengeye gelemezsin dedi. Tamam mı? Ama dengelenmen lazım kıymetli yay burcu. Her şeyi olduğu gibi kabul edersen başta kendini affetmen lazım. Suçlayıcı element bulmayı bırakman lazım. Her şey senden geldi. Tamam mı? Senin kendine güvensizliğinden, sen kendine yeterince değer vermediğinden, sen kendine yeterince saygı duymadığından. Tamam. Bunlar daha sonra ne yaptı? Seni böbürlenmeye itti mesela karşı tarafa. Tamam mı? Ama hayır arkadaşlar. Kendi kıymetini, kendi değerini, kendi özünü bilen güzel kardeşlerim olduğu zaman, sağlıklı olduğunuz zaman bütün bunların hiçbirine gerek duymuyorsunuz arkadaşlar. Zaten size benzeyen insanlar geliyor karşı taraftan da. İş, aşk, maddiyat hiç fark etmez. Aile hiç fark etmez arkadaşlar. Sen neysen karşı tarafta öyle gelir. Bak bakalım sen neymişsin, karşıdan ne geliyormuş kıymetli yay burcu. Tamam mı? Çok önemlidir. Evet. Melek kartımda İmparatoriçe kartım geldi. Çok güzel. Size dediler ki sınırsız bolluk, hayallerini gerçekleştir, kendini ve başkalarını besle. Size çok güzel bir enerji. Bu İmparatoriçe enerjisi eğlence enerjisine denk gelir. Jüpiter'den geliyorsunuz arkadaşlar. Yaşam enerjisi. Tamam mı? Eğlencenin kralısınız siz. Öyle söyleyeyim. Hem de yaşam enerjisiyle. Hakiki, kaliteli eğlence. Sizde çok güzel hani keyif alınır mesela. Keyifli anlar ve zamanlar geçilir. Muazzam şifalarsınız herkese ama önce kendinizi şifalamanız gerekiyor. Bakın çok önemli. Diyor ki sınırsız bolluk içerisindesin aslında. Her şeyin var ama hayallerin yok. Kendi hayallerine gitmeyi bırakmışsın. Birçok yay burcu arkadaşım. Lütfen o hayallerine hakikati, hakikat yolculuğunu koy. Tamam. Evet. Bu da bilinçaltı temizleme kartımızdır. Gözüküyor mu sevgili yaylar? Şöyle biraz daha. Lütfen e, bunu bir kağıda yazın. Birkaç kez tekrarlayın arkadaşlar. Davranış şekillerine dönüşmesi çok önemli bu anlattıklarımın. Tamam mı? Davranış şekline dönüşmeyen hiçbir söz, hiçbir eylem öğrenilemez arkadaşlar. Öğrenmeniz için, hayatınızda bunu kazanmanız için sürekli ama sürekli doğru olan bir davranış şeklini tekrar etmeniz gerekiyor öğrenesiye kadar. Evet, başlıyorum.
Başlangıç. Ruhumu ve yüreğimi Yaradan'ın özüme üflediği en yüksek bilinç seviyeme ulaşmaya açıyorum. Yeni başlangıçlara öz iradem ile küllerimden yeniden doğacağıma inanıyorum. Yaradan ol der ve olur. Çok güzel çıktı. Ve sabahtan beri anlattığım şeyle yine rezone geldi. Arkadaşlar yeni başlangıçlar, ruhunuza gelmeniz lazım. Ruhunuz hakikati biliyor ama siz kendi ruhunuzdan kaçıyorsunuz. Çünkü mantığınızla çelişiyor. Halbuki hakikate teslim olanlar zihin ve kalbin ee, esiri olmazlar arkadaşlar. Ruh konuşursa içerideki seslerden ruh konuşur, öz konuşursa zihni ve kalbi o devreye alır ve o yönetir. Ki ruh Allah'tandır bilirsiniz, ilahi olandır. Lütfen ruhunuzun sesi nereye gidin diyorsa ya da ne yapın diyorsa bunun için de dua edin. Tamam mı? Lütfen oraya geçin. Bu söylediğimi, az önceki söylediğimi lütfen küllerinden yeniden doğmak, anka kuşu. Ölüp ölüp diriliyorsunuz. Zaten bu az önce şurada çıkan da arkadaşlar bırakmak enerjisi ölüm enerjisidir. Yeniden doğum enerjisidir. Çünkü kendi kendini mahvettin artık. Ve yay burçları olacak olanın önüne geçemezsiniz arkadaşlar. Kendine zulmettiysen çekeceğin acının önüne kendini dönüştürmezsen geçemezsin. Tamam mı? Kendine de çok güzel şeyler yaşattıysan eğer mutluluğun paha biçilmez olur. Onu biçersin. Kıymetli yay burcu. Yüreğin acıyor, yüreğin. Yüreğin acıyor. Tamam. Yüreğin acıyor. Şimdi aşkın kırk kuralından <clears throat> size bir sayfa çekeceğim arkadaşlar. Şifa olsun. Hadi bakalım. Neye şu an ihtiyacınız varsa. Bismillahirrahmanirrahim. Evet, otuz beşinci kural geldi arkadaşlar. Okuyorum. Allah içte ve dışta her an hepimizi tamama erdirmekle meşguldür. Tek tek her birimiz tamamlanmamış bir sanat eseriyiz. Yaşadığımız her hadise, atlattığımız her badire, eksikliklerimizi gidermemiz için tasarlanmıştır. Rab, noksanlıklarımızla ayrı ayrı uğraşır çünkü beşeriyet denen eser kusursuzluğu hedefler. Çok güzel çıktı. Buna da şundan bahseder.
Arkadaşlar, e, kendi kendimize tamamlanmak zorundayız ve hayatımıza gelen bütün sıkıntılar bundan mütevellittir. Tamam mı? Mutluluk istiyorsun. Karşı benim diğer yarım diyorsun ya mesela. Aşık olduğun insana, sevdiğin insana. Ama onsuz muazzam eksik hissediyorsun ya. Hayır dedi. Tam tersine o eksikliği dönüştürmen lazım. O aslında senin bir parçan çünkü senin bir yansıman. Kıymetli yay. Senin diğer yansıman, her şey bizi yansıtıyor. Her şey bizim içimizde. Ben de şu anda bu yorumları yapıyorum ama ben de şu an senin bir parçanım. Herkes bir parçan. O yüzden düşmanlıkları, işte kızdığın her şeyi bırakmak zorundasın. Her şey senin bir parçan. Ve bunu fark ettiğin an iyi ile kötüyü, az önce dedik ya zıtlaşıyorsun diye. İyi ile kötüyü bir bütün hale getirdiğin an tamamlandığını hissedeceksin güzel kardeşim. Tamam mı? Lütfen kendini geliştirmek için emek var. Zaten birçok şeyi şu an size aktarıyorlar arkadaşlar. Tamam mı? Ve ben e, açıkçası hissettiğim kadarıyla yay burçları e, yapması gereken birçok şeyi erteliyor ya da yaptığını zannederek erteliyor, öyle söyleyeyim. Lakin e, dayanamazsınız arkadaşlar. Yani ruhunuz ait olduğu yerde olmazsa dayanamazsınız siz. Çünkü basarlar size, anlatabiliyor muyum? Yani sıkıntı verir. Basarlar derken hani sıkılırsınız, yani monotona bağlarsınız. Çünkü siz yaşam enerjisi yüksek, potansiyel olarak Jüpiter'den gelen bir burç ve e, dünyada gerçekten yay burcu çok az dünyaya gelen arkadaşlarım. E, siz çok değişik bir burçsunuz arkadaşlar. Özel bir burçsunuz diğerlerine göre. Diğerlerinde hafife aldığımız için söylemiyorum. Her biri çok özel ama yay burçları dünyada en az doğan arkadaş mensup arkadaş grubuna giriyor arkadaşlar. İnsan grubuna giriyor. O yüzden sizin yaşam enerjisi özelliğiniz söz konusu. Tam da sınandığınız yer burası arkadaşlar, tamam mı? Sınandığınız şey burası. Lütfen güzel tarafa dönün. Ruh nereye aitse oraya dönün çünkü sınavınız bu. Tamam. Şu ikilikleri de birleştirin artık. Sayıp sövmeyin karşı taraflara. Suçlu keçisi aramayın. Hepsi sizin içinizde. Lütfen. Çok pişman olan yaylar var burada. Çok pişman olan arkadaşlarım var. Ve hali hazırda dönüşüm sağlanmazsa çok da pişman olacak arkadaşlarım var. Arkadaşlar e, bakın yıkım <clears throat> az önce de e, Aşkın Kırk Kuralı'nda okuduğumuz gibi yıkımlar bizim gelişimimiz için gelir. Acılar bizim gelişimimiz için gelir. Hepsi Allah'a ve hakikate yönelmek için gelir arkadaşlar. Ve hiç kimse bize zarar vermez bizden başka. Tamam. O yüzden bilinçaltında kurguladığınız karanlık yönlerinizle karşı karşıya gelin. Lütfen önce özgüven, öz irade, öz sevgi, öz saygı.
Her kimle sıkıntımız varsa aile bireylerinden anne ve babada affedemediğiniz durumlar söz konusu ise anne ve babayı affedin arkadaşlar. Çünkü onlar da bilmiyorlardı. Onlar da bilmiyorlardı arkadaşlar. Sizsiniz devrimci olan aileleriniz de. O yüzden Allah'a gidin arkadaşlar. Güzel davranış şekline gidin. Kendinizi de heba etmeden. Çünkü kendinize heba ederseniz, kendi kıymetinizi bilmezseniz hiç kimsenin kıymetini bilemezsiniz. Herkese harcarsınız arkadaşlar. Çok önemlidir. Çok kıymetlidir. Dilerim şifa olur kıymetli yay burcu. Çünkü sıkılmışsın artık, patlamak üzeresin. Dilerim şifa olur. Bu kolektifteki arkadaşlarım, normalde düzgün bir şekilde hayat şartlarına devam eden arkadaşlarım da afiyette kalsınlar inşallah. Bizden birebir bakım almak istiyorsanız ki birebir bakımda e, biliyorsunuz özel şahsiyetinize ait çıkar. Birebir bakım için de sizler için aşağıya Instagram adresimi bırakıyorum kıymetli yoldaşlarım. Şifa olsun diliyorum. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.